Parkinson hastalığı artık tedavisi imkansız bir hastalık olmaktan çıkıyor gibi gözüküyor günümüz koşullarında. Ameliyatla beyin pili takılan hastalar eski sağlıklı günlerine geri dönüp hayatlarına kaldıkları yerden devam ediyorlar. İşte bu nasıl oluyor? Önce bandımızı izleyelim, sonra konuklarımız var.
Beyindeki hücrelerin azalması sonucu ortaya çıkan Parkinson hastalığının tedavisi artık mümkün. Ayakkabısını bağlayamayan, kendi başına yürüyemeyen ve hayatını birilerine bağımlı sürdürmek zorunda kalan Parkinson hastaları beyin pili yöntemiyle yeniden yaşama tutunuyor. Genellikle altmış yaş ve üstü kişilerde görülen hareketlerde yavaşlama, denge bozukluğu, yürüyememe ve titreme gibi belirtiler Parkinson hastalığının ilk belirtileri olarak gösteriliyor. Neredeyse hayatlarından bıkmış, hatta vazgeçmiş bir ruh haliyle hastaneye başvuran hastalar ameliyatla beynine yerleştirilen pil sayesinde yaşama sevincine yeniden kavuşuyor.
on yıllık, on yıldan beri ben bu hastalığa yakalandım. Tekrar şikayetler artınca tekrar bu pil takma gereğini duyduk zaten.
on üç seneden bu yana bayağı zor yıllardı diyebilirim.
Ameliyattan önce kendi işini göremez halde olan, hatta kaşık bile tutamayan hastalar ameliyattan sonra tek başına yürüyebiliyor ve hayata yeniden umutla bakıyor. Ayrıca sosyal güvencesi olan Parkinson hastaları şanslı. Ameliyatta kullanılacak olan beyin pilinin ücreti devlet tarafından ödeniyor.
Ee, sayın seyirciler, şimdi konuklarımız var. Tanıtalım. Operatör doktor Ali e, Zırh, beyin ve sinir cerrahi uzmanı değil mi?
Evet.
Diye söylüyoruz. Aynı zamanda da e, Saime Ülker stüdyomuzda. Kendisi de e, Parkinson'dan çok dertli olmuş on dört yıl boyunca ve beyin pili ameliyatının ardından da artık eski sağlıklı hayatına kavuşabilmiş.
Evet.
Kendisi de bize anlatacak hem öncesinde ve sonrasında neler yaşadığını. Ama önce e, doktorumuzla başlayalım. Bir kere şimdi dün e, değil zannediyorum ondan önceki gün artık Parkinson'un e, önceden fark edilebileceğine ilişkin Alzheimer'ın da aynı zamanda e, bir testi olduğunu ve bu kan testiyle beraber e, en azından potansiyelinin bulunup bulunmadığı kişinin fark edilebileceği Alzheimer'da vardı. Parkinson'da böyle bir ihtimal var mı genç yaşta?
Genetik çalışmalar bu konuda sürüyor. Oldukça da yüz güldürücü sonuçlar var. Ee, bazı genlerin bundan sorumlu olduğunu da biliyoruz ama Parkinson tabii kalıtsal bir hastalık değil. Hani annemde var, bende mi olacak ya da bende var, çocuğumda mı olacak endişesini yaşamayı gerektirmiyor. Ee, bazı gen çalışmaları bunu söylüyor. Ee, bunlar daha çok henüz deneysel aşamada veya uzun dönemli bir takım araştırmaların parçası.
Anladım, peki. Saime Hanım, siz on dört yıl önce Parkinson olduğunuzu fark ettiniz.
Evet. Evet.
Nasıl fark ettiniz? Önce ufak ufak titremeler mi oldu?
Yürüme zorluğuyla başladı.
Hı hı.
Yürüme zorluğu gittikçe arttı arttı. Tabii bütün günlük yaşamımı etkiledi. Giyinmekte, soyunmakta, günlük yaşamımda yardımcısı iş yapamaz duruma geldi. Günde yirmi tane ilaç kullanıyordum. Tabii bunların hepsinin yan etkisi vardı.
Aha.
Yan etkisi olduğu için tabii istem dışı hareketler oluyordu. Böyle oturmam mümkün değildi. Yap
Sonra yürüme zorluğundan sonra titremeler mi başladı yavaş yavaş?
Evet, evet,
Yoksa hepsi bir anda hızlı hızlı mı gelişti? Peki hızlı gelişen bir hastalık mıdır?
evet. on dört yılda artık çok kötü duruma geldim.
Hmm.
Yani tutulmalar başladı. İki kişiyle arabaya zor biner duruma geldi.
Evlisiniz.
Evet.
Eşiniz de bu süreçte herhalde sizinle bayağı...
Evet, doktor eşimle.
Ha, eşiniz de doktor.
Evet.
Dolayısıyla herhalde beyin pilini bulmanızda eşiniz epey yardımcı oldu.
Yok, bir, bir hemşire çalışıyordu Amerikan Hastanesi'nde. Onun vasıtasıyla doktor beyi bulduk sağ olsun.
Hı hı.
Artık yardımcısız da yaşayabiliyorum. Hiç kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Günlük işlerimi kendim görebiliyorum.
Hı hı. Peki bu ameliyattan sonra mesela belli bir süreç mi?
Evet.
Bu ameliyat pili nasıl çalışıyor sizin günlük, yani beyin pili daha doğrusu nasıl çalışıyor sizin günlük hayatınızda? Biraz bundan da bahseder misiniz?
Bana hiçbir zararı yok onun, o kendisi çalışıyor. Yani benim yaptığım bir şey yok çalışması için.
Hı hı. Peki isterseniz doktorumuza şöyle devam edelim. Şimdi hasta geliyor, beyin pili taktırmaya karar veriyor veya siz karar veriyorsunuz beraber.
Evet. Evet.
Sonraki proseste neler oluyor mesela? Ne kadarlık süren bir ameliyat riskleri var mı? Takılması konusunda hayati riskler taşıyor mu? Bir de takıldıktan sonra bu pil değişmesi gerekir mi? Ne kadar da bir bu konuda da biraz bilgilenebilir miyiz?
Tabii, e, genellikle tabii önce şunu söylemek lazım. Bu bir başlangıç tedavisi değil. Öncelikle ilaç tedavisiyle hastaları izliyoruz. İlaç tedavisi istenen randımanı veremez hale gelir.
Hı hı.
Yoğun ilaç yan etkileri nedeniyle Sayma Hanım'ın söylediği gibi ki bunlar motor yan etkiler olabilir istem dışı hareketler tarzında veya bazı psikiyatrik, psikolojik yan etkiler olabilir.
Hı hı.
Artık ilaç tedavisi istenen randımanı veremez duruma gelirse veya küçük bir grup hastada başından itibaren özellikle titreme tıbbi tedaviyle kontrol edilemiyor ise o zaman cerrahi tedavi endikasyonunu düşünüyoruz. Beyin pili ameliyatları genelde lokal anestezi altında hastalarla karşılıklı konuşup sohbet ederek kafatasına birer küçük delik delerek yaptığımız ameliyatlar. E, beyin ameliyatı kısmının tamamını uyanık ve hastalarla konuşarak, yardımlaşarak yapıyoruz. Ameliyatın sonunda pilin takılma aşamasında hastanın canı yanmasın diye son bir, bir buçuk saatlik kısımda hastaları genel anesteziyle uyutuyoruz.
Hı.
Ameliyat öncesinde hastaların tabii ki böyle bir cerrahi girişime aday olup olmadıkları, uygun olup olmadıkları ayrıntılı bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Burada hastaların zihinsel fonksiyonları olsun, beyninin anatomik yapısı olsun, herhangi bir bu işe engel olabilecek tıbbi, dahili, sistemik bir rahatsızlığının olup olmadığı ayrıntılı bir şekilde araştırılıyor. Her hasta Klasik, tipik Parkinson hastası olmayabilir. Parkinson'a benzeyen başka hastalıklar var. Bu hastalıklar genelde tıbbi tedaviye de iyi cevap vermeyen hastalıklar olup cerrahi tedavi için de çok uygun olmayabilirler. O yüzden bunları ayrıntılı değerlendirmek gerekiyor. Bütün bu işlemlerin sonucunda da e, uygun hastaysa hastalar e, ameliyatları gerçekleştiriyoruz.
Peki mesela beyin pili takıldıktan sonra hastanın yaşamı ne kadar süre içerisinde değişiyor? Hani işte bir hafta sonra, on gün sonra veya iki ay sonra normal hayatına geri dönüyor. Bu arada ben galiba şöyle bir şey hatırlıyorum. Pili aslında geceleri uyurken e, kapatması mı gerekiyor? Öyle bir şey var mı? Yoksa ben başka bir şeyle mi karıştırıyorum?
O işin ideali, bilimsel yönünü doğru söylüyorsunuz. E, çünkü batarya ömrünü koruyabilmek amacıyla ve hastalar uyuduklarında genellikle hastalık bulgularının çoğunu yaşamadıkları için batarya ömrünü uzun tutabilmek amacıyla hastalara geceleri pillerini kapatın diyoruz. Ama e, piller hastalarda o kadar yoğun ve çarpıcı klinik iyileşme sağlıyor ki benim hiçbir hastam kapatmıyor diyebilirim.
Öyle mi? Bu da tabii batarya ömrünü kısaltıyor.
Biterse bitsin, bitince değişiriz e, diye düşünüyorlar. Evet.
Peki pili nereden kapatabiliyor?
Hastalara bir mıknatıs veriyoruz.
Ha.
E, o mıknatısla göğüste hastamızın pili cilt altında burada. Onu e, mıknatısı yaklaştırıp uzaklaştırarak kapatıp açabiliyorlar.
Ha.
Veya daha özel program ayarı gereken hastalara başka programlayıcılar da verebiliyoruz. Pillerin tabii bir batarya ömrü var. Bu tipik Parkinson hastalarında ortalama beş ile yedi yıl civarında açık bıraktıklarında. E, bu sürenin sonunda yaklaşık yarım saatlik bir ameliyatta pilin değiştirilmesi gerekiyor. Ayrıca bir beyin ameliyatına ihtiyaç duymuyoruz.
Peki. Şimdi burada tabii aynı zamanda e, sadece bu arada Parkinson hastaları için değil bu pil sistemi. Yani bu arada belirtelim ne zamandan beri sigorta karşılıyor bu ameliyatı değil mi? Ya, yanlış bilmiyorsam.
Sosyal güvenlik sistemi hastaları şu anda oldukça şanslılar.
Hı.
Çünkü e, sistem doğru seçilen ve uygun ameliyat edilen hastalarda pil parasının tamamını karşılıyor ki zaten işin en büyük kısmını bu oluşturuyor. Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz bin dolar civarında bir maliyeti var pilin çünkü. E, bu ameliyatları da yaklaşık sene başından beri sosyal güvenlik kapsamında yapabiliyoruz.
Peki burada şimdi Parkinson hastaları dışarısında kimler bu pilden yararlanabilir? Hani belli bir yaş grubu, belli bir hastalık grupları var mıdır? Onu da öğrenebilir miyiz?
E, Parkinson dışında özellikle titremelerin olduğu hastalar ki bunlar esansiyel tremor diyebileceğimiz elleri kaldırınca, bir şey tutarken pozisyonel olarak olan, daha genç yaşlarda olan e, bir çeşit tabii e, yine sinir sistemini ilgilendiren bir titreme hastalığı.
Sinirsel midir peki o?
Veya
Peki bir şey soracağım. Şimdi buraya siz pil takıyorsunuz. Beyinde böyle hani beynin bir santral olduğunu düşünürsek, daha doğrusu beyinciğin, değil mi? O santralden e, diğer taraflara yani merkezlere doğru giden elektrik akımında yani ne gibi bir teknik e, mantığı var? Çok merak ettiğim için soruyorum.
çok basite indirgersek beyindeki hareketten sorumlu bazı bölgelerde aşırı aktivite ortaya çıkıyor. Hücresel aşırı aktivite ortaya çıkıyor.
Veya hiç aktivite çıkmıyor ortaya.
Aktivitenin azalması diğer bölgeleri aktive ediyor. Örneğin Parkinson hastalığında beynin belli bir bölgesi dopamini az yapıyor.
Hmm.
Ama hareket kontrol merkezindeki, merkezlerindeki başka noktalardaki hücreler aşırı aktif hale geçiyor. Örneğin titreme çok ön plandaysa başka bir bölge, katılık ağırlık ön plandaysa başka bir bölge.
Bizim beyin ameliyatlarında gerek lezyon cerrahisinde gerek pil takmakta yaptığımız şey aslında bu aşırı aktif olan hücreleri veya normal çalışmayan hücrelerin bulunduğu bölgeye bir elektrot yerleştirip elektrik akımı vererek oradaki sıra dışı aktiviteyi baskılamak veya normale döndürmek.
Yani standartize etmek aslında dengede tutmak diğer.
Evet, o yüzden de zaten e, bu tip girişimler nöromodülasyon diye anılıyor aslında.
O yüzden peki mesela işte vücut kasılmalarında galiba yayından önce konuştuğumuzda söylemiştiniz kullanılabiliyor.
Şimdi yine
Şeylerde, titremelerde kullanılabiliyor. M S atakları sonrasında, yani tedavi sonrasında herhalde kullanılabiliyor.
titreme oluşursa, yani M S'in tedavisi için bir yöntem değildir beyin pili.
Peki mesela sinirsel rahatsızlıklarda kullanılabiliyor.
E,
Mesela işte yani şu an tamamen tahmin ediyorum, örnek veriyorum, şizofreni, işte bipolar B veya böyle psikolojik rahatsızlıklarda da kullanılabilecek türde bir hale gelebilir mi?
Bu konuda oldukça ümit var çalışmalar var. Ee, ağır depresyon olgularında, obsesif kompulsif nevroz dediğimiz psikiyatrik bozukluklarda, <coughs> buralardan sorumlu beyin belli bölgelerini uyardığımızda hastalık bulgularını önemli ölçüde düzeltebildiğimizi biliyoruz. Ama bunun için henüz kontrollü ve güvenilir uzun dönem çalışma sonuçlarına ihtiyacımız var. Demin söylediğiniz gibi aşırı vücut kasılmalarıyla giden distoni adı verilen hastalıklar var. Bunlar ya boyunda aşırı kasılma, spazmotik tortikolis veya distoni veya vücudun bir yanında veya genelde olan ve tıbbi tedaviyle veya botoks tedavisiyle düzelmeyen aşırı kasılmalarla giden hastalıklarda bugün gayet yüz güldürücü sonuçlar alınabiliyor ve bunları hastalara önerip uygulayabiliyoruz.
Hmm, peki. O zaman Saime Hanım'a biraz dönelim.
Evet.
E, ameliyattan sonra neler oldu hayatınızda? Daha tamamen artık eskisi gibi herhalde değil mi hayatınız?
Tabii tabii hiç kimse anlamıyor benim ameliyat olduğumu yani. Günlük hayatımı devam ettiriyorum. Hiç, hiçbir problem yok.
Peki Parkinson hastalığında o on dört senelik süreç içerisinde zor geçti herhalde değil mi sizin için?
Evet. Tabii tabii bilhassa son yıllar.
Ne hissettiniz?
Ay hep kötü şeyler. Yani güzel şeyler hissedemiyorsunuz ki ne kadar yaşam sevinci olan bir insanım ama ne olursa olsun tabii yani yaşamayı çok seven öyle bir insanım ama işte yine de tabii insanın sağlığı iyi olmayınca o yan etkiler insanı çok kötü yapıyor.
E, yüzünüzden öyle duruyor. Hakikaten Saime Hanım böyle şen şakrak, esprilerle dolu. <laughs> Peki.
Ya hiç konuşmam anlaşılmadı son zamanlarda. Hiç kimse anlayamadı ne konuştuğumu. Yürüyemiyorsunuz.
Sonrasında peki neler?
Arabayla bile bir yere gitmeniz artık yanınızda insan olmadan mümkün olmuyor.
Sonrasında peki ameliyat olduktan bir süre sonra artık ben iyileştim dedikten sonra ilk ne yaptınız?
Tabii. Ay, çok mutlu oldum. Her türlü dedim her şeyi yapacağım artık. Yeniden dünyaya geldim ben dedim.
Tatile herhalde gezmeye çıktınız gibi, değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Şu Saime Hanım'ın öyle bir hali var.
Evet.
<laughs> Yerinde duramazmış gibi. Peki. Şimdi e, erken teşhis de tabii önemli demiştik burada başlarken.
Tabii.
Parkinson hastalarına ne tavsiye edersiniz hem tıbbi anlamda hem beyin pili e, ne zaman uygulanabilir anlamında siz neler tavsiye edersiniz burada?
Şimdi aslında bu beyinde bir madde eksikliği, hani bir çeşit şeker hastalığı gibi. Nasıl ki vücutta
Peki şunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi siz orada bir pil yerleştiriyorsunuz. Kendi <laughs> mantığıma göre belki saçma bir soru oluyor olabilir. Eğer öyleyse kusura bakmayın.
hesap.
Şimdi burada e, bir pil takılıyor ama bu dalgalarla Oynuyor değil mi? Hani elektrikle oynuyor. Ama bir taraftan da Parkinson hastalığının bir madde kimya olduğunu söylüyorsunuz. Yani bu dalga aynı zamanda kimyayı da etkiliyor mu orada?
Aslında o kimyanın, dopaminin eksik olduğu bölge başka, hastalıktan aşırı aktif hale geçip de hastalık bulgularını ortaya çıkaran bölge başka.
Hı hı.
Bu sorunuz çok güzel. Buradan Buradan şu mesajı da vermek lazım.
Biri sebep biri sonuç gibi çünkü.
Bu bir kür değil. Her şeyi ortadan kaldırmıyoruz. Aslında on dört yıllık bir hastayı ameliyat ettiğimizde hastalığın birinci, ikinci senesindeki haline geri getirebiliyoruz. Bağımsız yaşayabiliyorlar, normal işlerini yapıp tekrar mesleklerine, yaşantılarına dönebiliyorlar hastalar. Ama bir yerde hastalık yavaş yavaş teoride devam ediyor. Bizim yaptığımız elektriksel uyarılar beyindeki
Sonuçlarını ortadan kaldırıyorsunuz bir nevi hastalığı.
hastalık bulgularını ortadan kaldırmak. Evet.
Hı hı.
Evet.
Peki hastalık başka bir durumda veya başka bir konumda veya başka bir şekilde hasar verebiliyor mu hastaya?
Şimdi tabii Parkinson hastalığı aslında beyinde ve vücutta bir sürü sistemi etkileyen multisistem bir hastalık. Biz tabii bunun özellikle motor bulgularını düzeltebiliyoruz. Ama çok uzun yıllar hastalık bulguları devam ettiğinde gerek belki uzun dönemde zihinsel fonksiyonların etkilenmesi, gerek psikiyatrik veya diğer problemlerin yavaş yavaş da olsa karşımıza gelmesi, bunlar gene de tabii ki normal ya da bu hastalığı olmayan kişilere göre daha hızlı seyredebiliyor.
Peki bunun ilaçla tamamen tedavisi var mı Parkinson'un?
Başlangıç aşamasında hemen bütün hastaların, büyük bir grubun, tama yakınının tıbbi tedaviyle normale yakın bir yaşam sürmesi mümkün. Çünkü bu eksiği yerine koyduğumuzda hastalık bulgularının tamamını değiştirebiliyoruz. O yüzden sizin sorunuzun mesajı önemli. Eğer bir hastada hastalık bulguları var veya böyle bir tanı konuyorsa başlangıç tedavisi küçük bir grup hasta hariç tıbbi tedavi. Ve e, hastalar tıbbi tedaviyle uzunca bir süre normal yaşantılarını devam ettiriyorlar. Ancak aradan yıllar geçtikçe bir çeşit hastalığın ilerlemesi, bir çeşit ilaca tolerans gelişmesi nedeniyle eğer ki eski doz ve sıklığında ilaçlar yetmemeye başlar veya daha yüksek doz, daha sık ilaçlarla yoğun ilaç yan etkileri yaşanmaya başlanırsa o zaman da bizim bir takım cerrahi girişimleri yapmamız gerekiyor.
Cerrahi girişim derken?
Bunlar ya e, Sayma Hanım'da olduğu gibi beyin pili ameliyatları veya e, eğer bulgular tek taraflıysa, ekonomik koşullar çok el vermiyorsa lazere benzeyen yakma yöntemiyle yapılan ve vücudun bir yanındaki bulguları düzeltmeye yönelik olan cerrahi girişimler.
Esasen şeyde hakikaten Parkinson hastalarının neler hissettiğine ilişkin Robert De Niro'nun çok güzel bir filmi var Robbie Williams'la birlikte. Her şeyi hissedebiliyorlar ama hiçbir fonksiyonel durumları kalmıyor.
E, yapamıyor. Yapacağınızı yapamıyorsunuz.
E, evet evet yani çok düşünüyorsunuz, hareket etmek istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz.
Evet, çok zor bir şey.
O film tüm e, tabloyu çok net özetleyen çok çok güzel de bir filmdi. O yüzden çok iyi anlıyorum sizi.
Evet.
Peki şimdi siz demiştiniz ki ağır depresyon hastaları için de deneniyor veya kullanılabiliyor. Bunu biraz açabilir misiniz? Hangi tür ağır depresyon hastaları beyin pilinden ne ölçüde yararlanabiliyor?
Şimdi tabii bizim bütün cerrahi girişimlerimiz için e, temel kaide artık hastaların tıbbi tedaviyle istenen sonucu alamaması ve artık tıbbi tedavinin istenen randımanı veremediği noktalar. Bir başka nokta e, beyin, gerek beynin metabolik çalışmaları, gerek diğer çalışmalar, Depresyonda da veya ağır obsesif kompulsif hastalıklarda da beynin bazı bölgelerinin aktive olduğunu ve bu bölgelerdeki aktivasyonu baskıladığımızda bu bulguların düzelebildiğini gösteriyor. Bununla ilgili e, Toronto'da olsun, Cleveland'da olsun e, öncü çalışmalar yapılıyor ve önemli bir grup hastada da oldukça yüz güldürücü sonuçlar alınıyor. Ancak bizim örneğin Parkinson veya hareket bozukluğundaki girişimlerdeki gibi bu, bunu her hastaya önerebilmemiz için kontrollü uzun dönem çalışmaların istatistiksel olarak anlamlı iyileşme sonuçlarını karşımıza koyması lazım. Bunlar için de biraz beklememiz gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Saime Hanım, sizin eklemek istedikleriniz var mı? Son olarak.
Doktorlarına sık sık kontrola gitsinler. Tam zamanını kaçırmasınlar diyorum yani ameliyat olma zamanını.
Peki. Sağlık her şeyden önemli diye.
Ben çok mutluyum. Çok mutluyum hayatım.
Değil mi? Peki. Çok çok geçmiş olsun dileyelim o zaman size.
Teşekkür ediyoruz.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz e, diyelim.
Sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için de teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sayın seyirciler, ana gündem maddemizde Parkinson hastalığına ilişkin detayları elimizden geldiğince mercek altına aldık. Hem de hastamız da bu konuda bize yaşadıklarını aktardı. Kısa bir ara vereceğiz, sonra yeniden beraberiz.